Bizler Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin, Sağlık Bakanlığı'nın, değerli valilerimizin almış olduğu kurallara harfiyen uymaya riayet ettik ve uyuyoruz. Dünyayı kasıp kavuran bu salgın hastalıkla alakalı olarak Türkiye çok şükür hem kurallara uyulması, hem erken tedbirlerin alınması, hem tanı olsun, hem tedavi olsun, hem sağlık kuruluşlarımızın, hastanelerimizin, yatak kapasitelerimizin, doktorlarımızın yeteri sayıda olmasının çok büyük artı avantajlarını yaşıyoruz. Belediyeler olarak salgınla mücadelede çok iyi mesafeler kat ettik. Hemen bir dezenfeksiyon timi oluşturduk. Köpüklü yıkamalarla, deterjanlı yıkamalarla birlikte ki ve bu şu an rutin olarak devam ediyor. Kaldırımlarımız, caddelerimiz veya insanların yoğun kullandığı otobüs durakları olsun. Bunların hepsi rutin olarak Şanlıurfa Haliliye ilçemizde yapılmakta. Dezenfeksiyon işlemleri devam etmekte. İster U L V cihazlarıyla birlikte püskürtme şeklinde, bir de sırt pompalı ekiplerimizle bina işleri olsun, dükkan işleri olsun veya sahada yoğun olarak kullanılan yerlerle alakalı dezenfeksiyon işlemleri devam etti. Yıkama işlemleri devam ediyor. Çöp konteynerlerimizi sık sık yıkamaya başladık. altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızla alakalı olarak da neler yapabilirizin gayretinde bulunduk. Zaten bizim yine geçmişten beri devam eden bir evde bakım hizmetimiz vardı. Yaklaşık yüz seksen aileye, yüz seksen haneye evde bakım hizmeti veriyorduk. Bu altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızla daha daha üzerinde meyil olarak eğilmeye çalıştık. Ee, biliyorsunuz bu virüsü bizim vücudumuzun direnci yenecek, vücudumuzun üreteceği antikor, antijenler yenecek.
Evet.
O nedenle bağışıklık sistemi düşük olan veya gevşemiş olan veya bağışıklık sistemiyle ilgili problem yaşayabilecek kronik rahatsızlık olan vatandaşlarımız hükümetimizin de almış olduğu tedbirlerde en üst seviyede seyrediyor.
Hı hı.
Bizler de bu vatandaşları korumamızı korumak adına onların üzerine titizlikle duruyoruz. Kadın Destek Merkezimizdeki arkadaşlarımızı çekerekten kültür merkezimizin alt katındaki büyük bir salonu maske üretim istasyonuna dönüştürdük. Hedef bir milyon ve sonrası olmak üzere ilk etapta şu ana kadar yüz bin maske ürettik. Pazarlarımızı giriş ve çıkış noktası olarak iki noktaya bölüştürdük. Bir yerden giriş, bir yerden çıkış. Zabıta arkadaşlarımızla birlikte şu an biz pazarlarımızda zabıta arkadaşlarımız girip çıkan insanların ateşini ölçüyor.
Hı hı.
Hepsine standart maske dağıtıyor. Ayak pedallı, elimiz değmeden lavabo şeklinde ellerini dezenfekte edebilecekleri dezenfekte istasyonlarını da inşallah bugün arkadaşlarımız kuruyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız ifade etti. Biz bize yeteriz Türkiye'm dedi. Evet, biz Anadolu çocukları olarak Şartlar ne olursa olsun birbirimize sarılmayı, hem ağlamayı da hem gülmeyi de bilen insanlarız. Allah bizim bu sosyolojik yapımızı bozmasın, bu bir. Konulan kurallara, maske dahil, sosyal mesafe dahil, diğer kurallara uyduğumuz, riayet ettiğimiz sürece inşallah bu işin üstesinden hep birlikte geleceğiz.